Herkese selamlar. Tam zamanı programı pazartesi itibariyle yine karşınızda. Artunç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi haftalar, iyi yayınlar olsun.
İyi haftalar olsun bizler için de. Bugün on sekiz Aralık iki bin yirmi üç. E, tabii ki bu tarih itibariyle de bu hafta beklenen çok önemli veriler var. Geçtiğimiz hafta da e, bu veriler ışığında ciddi bir piyasada hareketlilik gördük. Hem küresel anlamda hem de yurt içi piyasasında. E, bu iki tarafta da beklentiler var tabii ki. Şimdi birazcık başlıklardan bahsetmek istiyorum size. Hızlı bir şekilde arkasından tabii ki yorumlarınız bizler için çok değerli olacak. E, ne olmuştu? Geçtiğimiz hafta F E D tarafından gelen karar ve e, sonrasındaki açıklamalar biraz ön plandaydı. Yani iki bin yirmi dört yılının faiz indirimi ihtimalini biraz daha arttırdı bu açıklamalar. Bu hafta neler bekliyoruz? Avrupa Birliği tarafında veriler olacak. Hem e, TÜFE verisi beklenecek. A B D tarafında da gayri safi yurt içi hasıla verisi e, gelecek. Yurt içinde ise e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Buradaki beklenti de aslında biraz daha politika faizinin yüzde kırk iki virgül beş seviyesine çıkartılması yönünde olacak. E, neler olmuştu? Tabii ki bu e, Powell'ın yaptığı açıklamalardan sonra piyasalarda biraz daha hareketlilik ve yukarı yönlü e, eğilim vardı. Yurt içinde ise geçtiğimiz cuma birlikte yayın yapmıştık zaten. Hem C D S verisini konuşmuştuk hem de beklenen bir karar vardı. Moody's'in kararı. E, buraya biraz pas geçti diyebiliriz. E, yani e, beklemeye e, bekleme noktasına geldik. Şimdi bunların ışığında hem küresel taraftaki piyasalardaki beklentiler hem de bu verilerin bize anlatmak istediği doğru yönde miyiz, paralel mi gidiyor? Hem de yurt içerisinde neler olacak bunları detaylı konuşacağız. Öncelikle bütün yorumu size küresel anlamda bırakıyorum ki e, genel bir bakış açısıyla toparlama yapalım.
Evet. Şimdi e, Türkiye'de genel olarak beklenti Sayın Mehmet Şimşek'in gelmesiyle birlikte rasyonelleşme ve Mehmet Şimşek dedi ki e, seçimleri keşke öne alabilseydik. Seçimlerden sonra biz esas e, ekonomideki toparlamayı e, göreceğiz diye. Bu arada bu dönemi özellikle kurun enflasyonun altında arttığı, faizlerin arttırıldığı ve Türk lirasına geçişin hızlandırılması için kullanılan bir dönem olarak görüyoruz. Ve Mehmet Şimşek geldiğinde ne demişti? Mart ayından sonra özellikle Fed'in faiz indirimleriyle birlikte de e, biz daha iyimser para girişlerinin olduğu bir piyasa görebiliriz. Şimdi bu açıklamada ilk e, nokta enflasyon vurgusundan önce para bulma konusuydu ve Mehmet Şimşek şu anda haklı gözüküyor. Haklı gözüküyor dediğim şu, Powell son açıklamasıyla tüm borsalar açısından e, bir ralliyi tetikledi. iki bin yirmi iki yılındaki bütün kayıplarını borsalar neredeyse geride bıraktı, özellikle Amerika'da. iki bin yirmi üçte beklenenin üzerinde bir performans gösterdi ve e, geçen haftaki açıklamasının ardından da bu olumlu hava devam ediyor. Şimdi artık sanki ekonomide, Amerikan ekonomisinde bir resesyon olmayacak, faizler görece yüksek kalmayacak ve biz yıl sonunda ciddi bir rally yaşayacağız ve yılın ikinci çeyreğiyle birlikte iki bin yirmi dörtte de faiz indirimleri başlayacak diye bir olumlu havayı fiyatlıyor piyasalar. Dolayısıyla çok yukarıdalar, çok yüksekteler. Biz hisse senetlerinde özellikle doğru hisse seçiminin her zaman iyi bir getiri elde etmek açısından doğru bir yöntem olduğunu biliyoruz. Yurt dışında da iyi hisseler seçilirse eğer bu yüksek seviyelere rağmen Amerikan ekonomisinin yavaşlama olasılığı hala masadayken e, bir şekilde iyi getiriler elde edilebilir. O yüzden yurt dışında özellikle e, teknoloji ve e, tıp gibi alanlarda çok ciddi şekilde olumlu havalar görebiliriz. Bu olumlu havanın devam etmesi olasılığı yılbaşına kadar çok yüksek gözüküyor ama sert oynaklıklara dikkat etmek lazım. Bu bir. İkincisi, altın e, açısından bakıldığında e, bu faiz indirimleri başlayacak beklentisi, yumuşak konuşma altını iki bin seviyesinin altından tekrar yukarı attı. Eğer bu hava devam ederse altındaki yükselişin devam ettiğini görebiliriz. Dolayısıyla dolar endeksinin çok ciddi bir e, teknik destek seviyesinde olduğu, buradan aşağı kırılması durumunda altında yukarı hareketlerin artmış olduğu, hisse senetleri piyasasında yükselişin devam ettiği bir genel havayla birlikteyiz. Ama bu arada tabii temkinli olmak gereken konular da var. Bunlardan bir tanesi jeopolitik gelişmeler. İkincisi de örneğin Çin'in çip üretimi konusunda çok ciddi bir teknolojiye sahip olduğunu, Amerika'da bunun çok ciddi bir rahatsızlık yarattığını, geçen gün Amerikan e, Başkanı Biden'la Xi Jinping'in görüşmesinde sanki bir sulh olsa da e, Amerika'nın Çin'in teknoloji geliştirmesinden çok rahatsız olduğunu, Hollandalı bir firmayı da bu noktada e, Çin'e teknoloji transferi açısından uyardığını biliyoruz. iki bin yirmi dört yılı bu açıdan hem bölgesel jeopolitik olumsuzlukların hem de ticaret savaşlarının kızıştığı bir dönem olacak.
Hı hı.
O yüzden hisse senedi seçerken yurt dışında bu e, şeye, şirkete bir yaptırım gelebilir mi? E, jeopolitik gelişmelerden etkilenebilir mi? Örneğin bakın e, Kızıldeniz'de e, saldırılar dolayısıyla, terörist saldırılar dolayısıyla, e, dünyadaki en büyük, e, deniz taşımacılığı firmaları artık Ümit Burnu'ndan dolanıyor. Bu hem navlun maliyetlerinin artması hem de bir şekilde, e, lojistik sorunların artması, e, artması anlamına gelir. iki bin yirmi dörtte inşallah karşılaşmayız ama yine, e, bölgesel problemler, savaşlar, e, hatta yine, e, bazı salgın hastalıklar gibi olumsuzlukların yatırım yapmanın bir parçası olduğunu bilelim. Ona göre pozisyon alırken çok ama çok dikkatli olalım.
Yani burada krizden biraz daha fırsatları yakalamak, krizden fırsat çıkarmak diye baktığımızda e, buradaki işte finansal okuryazarlık da o noktada çok önemli Artunç Bey, dediğiniz gibi.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Seçici olmak lazım. iki bin yirmi dört yılında bu sene gördüğümüz o para ucuz, ne alsak, e, para kazanacağız düşüncesinden biraz daha uzak durmak geze-, gerekiyor.
Evet, e, tabii bunların ışığında e, baktığımız zaman e, yani piyasa beklentileri dışında bu jeopolitik noktalar, işte lojistik kısımları, şirket kısımları hem de Amerikan hisselerinden bahsettik. E, zaten e, Colendi Menkul'ün içerisinde de PaySell e, ortaklığıyla birlikte Amerikan hisse senetlerine bu arada ulaşabilirsiniz ve e, çok rahatlıkla hiçbir e, detaylı işlem gerektirmeden üye olup PaySell üzerinden al sat işlemini gerçekleştirebilirsiniz yatırımlarınız için. E, bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi e, bunların ışığında tabii ki e, Amerikan hisse senetlerini konuştuk. Peki buradaki kısa görünümde e, bahsettiğimiz şeyler yukarı yönlü bir hareketlilik gerçekleştirdi ama bu e, piyasanın düzeltmesi ve e, yani piyasa düzeltmesi bizleri, bizler için ne kadar sürede gerçekleşecek?
Evet.
Çünkü altından bahsettiniz. E, buradaki güvenli limana kayma durumu nasıl olacak ya da e, dolar endeksiyle birlikte zaten karşılıklı bir ters orantı var. Ama buradaki düzeltme e, bizim için ne zaman beklenir?
Evet. Şimdi iki tane konu var. Bir tanesi sabit getirili menkul kıymetler açısından bakıldığında, yani daha riskten uzak belli getirileri hedefleyenler açısından bakıldığında altın hep bir güvenli limandır. Dolar endeksi düştüğünde altın fiyatları yukarı gider. Şimdi o yüzden altın yatırımcısı açısından önünde bir fırsat var. Ee, tekrar o iki bin yüz kırk üç seviyesi ve üstüne doğru bir hareket görme olasılığımızı göz ardı etmememiz gerekiyor. Ve bu bence, e, bir sert hareketle gerçekleşti. Bir geri geliş oldu iki bin seviyesinin altına. Tekrar bir yukarı hareket, e, tedrici şekilde devam edebilir. Bunu önümüzdeki günlerde görmeye devam edeceğiz. Çeşitli oynaklıklar yaşasak da. Çünkü Fed hep ne yapıyor? E, bir şekilde piyasa aşırı iyimsere gittiğinde bir konuşmayla bunu düzeltmeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama şu anda iş biraz çığırından çıktı son açıklamanın ardından. O yüzden ben hisse senetleri piyasasında önümüzdeki bir iki haftada çok ciddi bir düzeltme beklemiyorum. Çünkü artık yılın son günlerine geliyoruz. Ee, Christmas tatili başlayacak, yılbaşı tatili başlayacak yurt dışında. E bunlar, e, belli, e, belki kar realizasyonlarını falan getirse de çok ciddi sert satışlar olur mu konusunda birazcık daha ehemmiyetli davranıyorum.
Hı
Şunu önerebilirim. Yeni pozisyonları alacaklar açısından be-, bence Ocak ortasını beklemek daha doğru piyasaların açılmasını. Çünkü, e, yıl sonunda belli pozisyonları realize etmek isteyebilir yatırımcılar. Olumlu havayı da çok hızlı fiyatlara katıyorlar. O yüzden, e, mevcut pozisyonlarda karımı cebime koyayım demek isteyenler bunu gerçekleştirebilir. Buradan yeni pozisyon bence açmak çok doğru değil. E, çünkü, e, her ne kadar yıl sonu işte tatildir, çok ciddi bir satış gelmeyeceğiz desek de bir miktar karını almak isteyenler olabilecektir. O yüzden yeni pozisyon almak için Ocak ortasını, mevcut pozisyonları, e, realize etmek için bugünleri kullanabiliriz. Biraz daha yataya yakın bir piyasa görebiliriz. Yatay ve yukarı yönlü. Ama belli günlerde kar realizasyonu almak isteği de olacaktır önümüzdeki günlerde. Ama esas ben, e, kar realizasyonlarının ya da satışların ocağın ortasıyla birlikte gelebileceğini söylüyorum.
hı.
Fed'den de yeni bir düzeltme, yeni bir açıklama, e, gelmesi çok beklenmiyor. Bu arada tabii, e, bu haftaki, e, şeye baktığımızda, rakamlara baktığımızda yine Amerika'da önemli veri akışları var. O yüzden enflasyon gibi konularda şu anda yapışkanlığın azaldığına dair bir Fed açıklamasını değiştirecek normalde bir veri beklemem. Enflasyon düşüyor gibi gözüküyor. Ama bu düşüşü, e, çok fazla, e, ortadan kaldıracak bir veri gelmezse bu piyasalarda bir satışa neden olmaz. Çünkü Fed şu anda yaptığı açıklamada esasında bir önceki, e, Fed başkanını ve, e, onun söylemlerini ya da onun e, Yellen'ın, e, söylediği, e, artık daha fazla faiz arttırmayalım düşüncesini kabullenir bir açıklama yaptı. Burada bu açıklamanın bir miktar siyasi bir açıklamada olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü seçim senesi yaklaşıyor. O yüzden çok olumsuz bir veri gelmediği takdirde ben Amerika'da şu anda genel olarak olumlu havanın tedrici olarak devam edeceğini düşünüyorum doğrusu.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi yurt içi piyasaya baktığımızda da Merkez Bankası'nın faiz kararını bekleyeceğiz. Ee, geçtiğimiz hafta konuşmuştuk zaten C D S seviyesindeki düşüş ön plandaydı. E, artan bir yabancı girişi var ama beklenen kadar değil. E, buraya baktığımızda e, buradaki yabancı girişinin de aslında yani brüt rezervlere de bakıyoruz.
Evet.
Rezervler e, gitgide yükseliyor.
Yükseliyor.
E, bu yüksek seviye de tabii ki yurt içi piyasaların e, satış dalgasını belki tetikliyor. Çünkü e, küresel gelişmelerle pek uyumlu giden bir piyasaya hakim değiliz buraya baktığında.
Hı hı.
E, genel anlamda da işte e, bu süreçte tabii yatırımcılar Yine böyle umut ederken yine bir endişe tarafında kalmaya devam ediyor. Bizi e, tam olarak ne bekliyor burada? Yani iki bin yirmi dört yılına gireceğiz artık. İlk çeyreğini e, biraz daha öngörülür bir piyasa yapar mı bizim için bu süreç? E, neler bekleniyor? Bir genel yorum alalım sizden.
Tabii. Şimdi yine iki türlü bakmak lazım. Yani Türkiye'de genel olarak bakıldığında ne olursa olsun e, faiz ve e, kurdaki e, rakamları daha cazip bulan yatırımcılar var. Haklılar da. Geçtiğimiz dönemde Türk lirası dolarda karşı çok ciddi değer kayıpları yaşadı. Şu anda Türk lirası değerli mi değersiz mi tartışmaları çok fazla yapılıyor. Enflasyonda bir yükseliş olduğu için negatif reel faiz elde edildi. İnsanların paraları bir miktar e, değer kaybetti. O yüzden ne olursa olsun bu güven kazanıncaya kadar e, dövizden dönmeyecek, altın yatırımı yapacak. En fazla e, işte D D M, D, e, K K M gibi enstrümanlarda kur riskine karşı e, kalacak yatırımcılar var. K K M'den bir miktar Türk lirasına geçiş gerçekleşiyor ama yatırımcıların hala korkusu var. Bu korku açısından da çok onların haksız olduğunu söyleyemeyiz. Geçmiş örneklerde olduğu gibi. Sayın Mehmet Şimşek de bunu ifade etti. Rasyonel politikalar dedi. Şu anda rasyonel politikalara geçiliyor mu? Evet, faiz arttırımları tarafında geçiliyor. Ve biz muhtemeldir ki bu hafta Perşembe günü de belki bir faiz arttırımı daha göreceğiz. Yani kırktan kırk iki buçuğa falan geleceğiz. E, mevduat faizleri de elli ve üstüne doğru gidecek. E, o yüzden o zaman önümüzdeki dönemde e, yani iki bin yirmi dört yılının diyelim ki yüzde kırk beş gibi bir enflasyonla sonuçlanacağını bekleyelim. otuz beş ile kırk beş arası bir yerde. E, ellinin üstünde bir mevduat getirisi kabaca on puan gibi bir reel faiz var demek. beş ile on puan arasında. Ha, bu enflasyon gerçek bir enflasyon mudur? Bu enflasyon gerçekten tutturulabilecek mi gibi sorular var. O yüzden önümüzdeki üç ay önemli. Bakın asgari ücret görüşmeleri var. Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın hafta sonu açıklamaları var. Anladığım kadarıyla parasal sıkılaşma, yani faizleri arttırma yapılırken mali sıkılaşma tarafında bir miktar daha yumuşama olacak gibi gözüküyor. Ya da yeterince beklediğimiz sıkılaşma olmayacak. Niye? Mehmet Şimşek söylemişti. Seçimler var diye. O yüzden önümüzdeki üç ayda ben dövizde normalde bir hareket beklemiyorum. Bir önceki hükümet bile dövizde durup durup yukarı hareketlere neden olduğu için, para bulamadığı için e, kurdaki hareketler genelde tahmin edilebilir olmuştu.
Hı hı.
Yani dövizinizi bozuyorsunuz, bir miktar T L'de duruyorsunuz, yükseleceği zaman tekrar alıyorsunuz. Ama bunu tabii herkes yapamaz. O yüzden be-, benim, e, düşüncem şu önümüzdeki dönemde. Bence önümüzdeki bir iki ay Türk lirası dövize karşı reel değer kazanacak. Ne demek bu? Enflasyonun altında bir kur artışı göreceğiz. Ben daha önce de söylemiştim. Bir süre dövizi unutmak lazım diye. Çünkü başka türlü dövizden Türk lirasına geçiş sağlanamaz. Ben önümüzdeki dönemde dövizden Türk lirasına geçişin bir miktar yavaşlayacağını, dövizin de yine Türk lirasına karşı değer kazanmayacağını, Türk lirasının reel olarak değer kazanacağını, seçimlerden sonra bir kurda yukarı hareket olabileceğini düşünüyorum. Sözün özü, önümüzdeki dönem Türkiye'de borsalarda yataya yakın bir hareket görürüz endekste. Hisse bazında çok güzel hareketler görebiliriz. Özellikle bankacılık sektöründe düşüşler alış fırsatı olabilir. Perakende sektöründe düşüşler alış fırsatı olabilir. Altında, altınla madencilikle iş yapan ya da savunmayla ilgili iş yapan sektörlerde alışlar gerçekleştirebilir. Ben bir miktar e, özellikle bu salgınlar falan ya da savaşlar dolayısıyla e, geçtiğimiz dönemde çok ciddi karlar elde edilmişti taşımacılıkta, hava yollarında. Oradan biraz korkuyorum, çekinceli davranıyorum. Bir şekilde e, perakende sektörü yine e, teknoloji yoğun, özür dilerim, enflasyon e, çok düşmeyeceği için para kazanmaya devam edecektir. Ve demir çelik tarafında da çok ciddi bir yeniden değerlendirmeye ihtiyaç var.
Hı hı.
Ereğli geçtiğimiz dönemlerde borsa açısından bir lokomotif olmuştu. Bunun tekrar geri gelme ihtimalini göz ardı etmemek lazım. Pek çok sektör ve hisse senedi açısından bir şey söylemiş olduk esasında. Perakende, e, tek, teknoloji, e, bankacılık e, sektörü.
Evet.
Ama bunlarda çok seçici olmak lazım. Sert hareketler görebiliriz, sert düşüşler de görebiliriz. Bunlar özellikle bu sektörlerde alış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ama ben bu ay yapılacak faiz artırımının ardından hem Eurobond tarafında C D S'lerimiz çok aşağı gelmiş olsa da e, fırsatlar olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Uzun vadeli tahvile girişin devam edeceğini düşünüyorum. Yani portföyün yarısının sabit getirili menkul kıymetlerden, yüzde on on beşinin altın ve benzeri borsa yatırım fonlarından, e, bir miktar nakit ve geri kalanının da yani portföyün dörtte biri gibi e, hisse senetlerinden oluşabileceğini düşünüyorum. Burada tabii yabancı hisse senetleri ve yerli hisse senetleri açısından bakıldığında döviz yatırımları yerine yabancı hisse senedi seçilerek yabancı hisse senedi yatırımı yapılabilir. E, Türk lirası hisse senedi yatırımlarında da ben hem borsa yatırım fonlarının hem de biraz önce söylediğim e, sektörlerin içerisinde bulunduğu portföylerin daha ciddi bir getiri elde edebileceğini düşünüyorum iki bin yirmi dört yılı için.
Çok teşekkür ediyorum e, yorumlarınız için. Yavaş yavaş programı da dilerseniz sonlandıralım. Bu haftanın e, bu haftanın verileri ışığında da zaten e, iki programımız daha olacak Artunç Bey. Haftaya çok güzel başladık. Güzel yorumlarınız için tekrardan teşekkürler. İzleyen herkese de e, tekrardan şunu belirtmek istiyorum. Hem YouTube kanalını takip edin, hem finansal okur yazarlık için e, biraz daha piyasaya bizim dilimizde, Artunç Bey'in diliyle e, en azından tanımaya çalışın. Yeni başlayanlar için söylüyorum ya da e, her zaman biliyorsunuz ki altın yatırımı yapan ve döviz yatırımı yat- yapan e, yatırımcılar var. Ama hisse tarafıyla da ilgili bilgi sahibi olmak için mutlaka bunları takip etmeyi unutmayın diyorum. Ee, o zaman çarşamba günü tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, iyi haftalar efendim.
İyi haftalar.